Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere bilgisayardan nasıl video çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak Google Chrome'a giriyorsunuz. Google arama motoruna Bandicam yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada Bandicam indir gezginler diyor arkadaşlar. Bakın gezginler. Tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar dosya açıldıktan sonra 3 tane şey var. Sürümü var arkadaşlar. Bu sürümlerden ben bu sürümünü indirdim arkadaşlar, ilk baştakini. Çünkü bu hem ücretsiz arkadaşlar, hani hem de daha kolay video çekiyorsunuz. Bu Bandicam satın aldığınız zaman arkadaşlar bir sürü hani video şey işte ücret falan istiyor arkadaşlar sizden. Ben bunu indirdim. İndirdikten sonra arkadaşlar kurulumunu yapıyorsunuz. Şu gördüğünüz gibi hani burada kurulum özellikleri falan var. İndirdikten sonra arkadaşlar kurulumunu yaptıktan sonra Bandicam'e tıklıyorsunuz. Başlangıç olarak arkadaşlar karşınıza şöyle bir şey çıkacak. Şu an arkadaşlar ben tam ekran modundayım. İşte burada ekran modu falan var işte arkadaşlar. Ekran dikdörtgen alan falan. Burada arkadaşlar oyun modu var. Şöyle kayıtlı olduğumuz için oyun moduna geçmiyor. Şurada da oyun modu var arkadaşlar. Burada webcam kamerası var arkadaşlar. Benim kameram olmadığı için pek fazla ilgilenmiyorum. Burada mikrofon var. Burada da fare imleci efektleri ekliyor arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz. Burada webcam görüntü var arkadaşlar. Yer paylaşım ekliyor. Burada kaydet duraklat falan var arkadaşlar. Burada da görüntü yakalama var. İlk olarak arkadaşlar burada şöyle ana sayfada arkadaşlar başlayın da. Burada dediğim gibi işte arkadaşlar buradakilerin aynısı var şu şekilde gördüğünüz gibi. Ekran kayıt tam ekran diyor arkadaşlar. Burayı okuduktan sonra buraya arkadaşlar kaydet durdur diyor gördüğünüz gibi şu bölgede. Ben buraya arkadaşlar FN F12 olarak ayarladım. Hani kaydı başlatıp kaydı durdurmak için FN F12'ye ayarladım. Burada da arkadaşlar görüntü yakala diyor. Ben görüntü yakalamak için FN F11'e ayarladım. Hani size göre arkadaşlar hangisini ayarlarsınız. Sonra arkadaşlar başlayın. Burada da videolar var arkadaşlar. Şu an benim çektiğim video burada arkadaşlar. Yani çekiyorum. Buraya ekleniyor. Resimler arkadaşlar, resim hiç çekmedim. Genele var arkadaşlar. Genele tıklayalım. Burada seçenekler var işte arkadaşlar. Daima pencere falan. Sistem tepsisinde başlat falan. Windows başlatıldığında Bandicam'i de başlat falan diyor arkadaşlar. Böyle kaydı otomatik olarak tamamla, planlanmış kayıt yok arkadaşlar. Gelişmişe tıkladığım zaman arkadaşlar genelde Bandicam dayım pencere hani aynısı arkadaşlar, bu şu bölümdekilerin aynısı burada da çıkıyor arkadaşlar genelde. Çıktı arkadaşlar, çıktı almak için işte falan tarih zaman diyor. İğneleme diyor arkadaşlar. Burada istediğinizi yapabilirsiniz. Çeviriler, ben Türkçe'ye çevirdim arkadaşlar. Burada daha fazlası falan var. Diğer dediği zaman arkadaşlar şöyle diğer tıkladığımız zaman Video kayıt ayarları, video format ayarları ve kaydı otomatik olarak tamamla diyor arkadaşlar. Burayı ben kendime göre ayarladım. Siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kayıt diyor arkadaşlar. Burası önemli. Şöyle ben az önce de bahsetmiştim. FN F12 diye arkadaşlar videoda. Sonra arkadaşlar duraklat kısa yol diyor arkadaşlar. Mesela şimdi video çekerken telefonunuz çaldı diyelim. Telefonunuza cevap vermeniz lazım. Önemli birisi. Shift F12'ye bastığınız zaman yani kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bastığım zaman video kendini duraklatıyor arkadaşlar. Sonra telefon görüşmesi yaptıktan sonra gelip tekrardan bastığımız zaman Shift F12'ye devam ediyor arkadaşlar. Burada hazır ayarları falan var arkadaşlar. Böyle 60 fps için ultra falan. Ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle sesten başlayalım. Seçenekten başlayalım. Burada seçenekler var arkadaşlar. Metin falan var. Metin işte bir şey eklemek istediğiniz zaman, kayıt yapmak istediğiniz zaman buradan işte şöyle video metin falan diyor arkadaşlar. Ekle falan. Logoya tıkladığımız zaman logo var arkadaşlar. Burada video logo ekle falan. Fare var. Fare de arkadaşlar fare efektleri diyor. Yani şuranın aynısı arkadaşlar, gördüğünüz gibi fare imleci efektleri ekle. Şöyle farede arkadaşlar imlecini göster falan diyor arkadaşlar. Boyut olarak ayarlayabiliyorsunuz. İşte boyut yine boyut ama sol tık rengi kırmızı, sağ tık rengi mavi olarak ayarladım. Vurgu efekti ekle diyor arkadaşlar. Şöyle yeşil yaptım gördüğünüz gibi. Kayıt yaparken ses çıkmasını istiyor musunuz falan diyor arkadaşlar. Seslerini çal. Sağ tık sol tık tamam dedim ben de. Webcam ben şöyle ayarladım arkadaşlar. Şu şekilde hani ayarlayabiliyorsunuz buradan mesela böyle böyle. Buradan işte webcam kamerası falan ayarları falan diyorsunuz. Ben bunu seçmiştim. Tamam'a tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bazı özellikler var. Benim yani şey değil. Benim için önemli değil. Yani kameram yok. Burada ses kaydediyor arkadaşlar. Burası önemli. Yani sizin sesinizi kaydediyor. İlla ki bir mikrofonu kulağınız, mikrofon veya kulaklığınız olmalı arkadaşlar. Hani mikrofon kulaklığı, oyuncu kulaklığı. Şöyle arkadaşlar kulaklıklar bu sayılmıyor arkadaşlar. Hayır. Evet bu sayılmıyor arkadaşlar. Bu da sayılmıyor. Video çekerken bunu kullanmak zorundasınız. Burada da arkadaşlar hani Skype'de veya görüntülü konuşma sohbetlerinde de bunu seçmek zorundasınız. Tamama tıklıyoruz arkadaşlar. Görüntüye tıkladığımız zaman arkadaşlar ayarlar. Burada logo diyor işte arkadaşlar. Videoyu çektikten sonra logo eklemek için bu şekilde ayarlar falan işte burada yükseltme. Bilgi diyor arkadaşlar. Şu satın alma ve kayıt olmayı indirmeyin arkadaşlar. Hem ücret ödüyorsunuz. Az önce demiştim arkadaşlar şu gezginler sitesinde işte satın al diyordu arkadaşlar. Bu oradakinden daha pahalı arkadaşlar. Kayıt yapabiliyorsunuz falan. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.